Şaban!
Ah, hello!
Gitarını al gel. Hayranların bekliyor. Sana bir sürprizim var.
Geliyorum, şimdi geliyorum. <laughs> Mahcup ediyorlar. Şu hayranlarımdan da hiç rahatı yok. Ben çıkıyorum. Ben gelinceye kadar odayı sil süpür. Temizlik imandan gelir. Tamam mı?
Ver canım onu. Hmm.
Her tarafı temizle. Neymiş bakalım sürprizin?
Biraz merak et.
Aa, vallahi çatlarım, söyle.
<laughs> Monde Disco'da şerefine bir resepsiyon düzenledim. En iyi orkestra sana eşlik edecek. Bütün basını da davet ettim.
Yapma. Dur şimdi heyecanlandım.
Aa, heyecanlanacak bir şey yok. İçinden geldiği gibi söyle. Ortalığı kırıp geçireceksin.
Kırıp geçiririm değil mi?
<laughs> Sayın basın mensupları, sevgili punk kardeşlerim, hoş geldiniz. Huzurlarınızda Punky Şaban ve Katma Değer Boy.
Çılgın gençlik merhaba. Şaban çıktı ortaya. Selam bütün dünyaya. Helal her şey bütün punklara. Punklar her şeyi yapar. Dünyayı satar savar. Sözümden hiç çıkmayın. Ne dersem tekrarlayın. Kazığın alası K. Devenin ilk harfi D. Ver vergi ver. V. Nereden çıktı? KDV. Hep beraber everybody. Kazığın alası. Devenin ilk harfi. Ver vergi ver. Nereden çıktı? KDV. KDV.
Duruyorsunuz, hadi dansa!
Ne dersiniz? Çok kabiliyetli bir çocuk değil mi?
Öyle patron, harika!
Gazetenizde bunu yazmayı unutmayın.
Tabii yazarız.
Vergiyi unutma. Bu da vergi iadesi.
Hop hop hop! Ağır ol! Haddini bil.
Ne oluyor ya? Niye sinirlendin? Bana mı hop dedin?
Yok babana.
O zaman git babama söyle.
Sana bir daha karşıma çıkarsan fena yaparım demiştim.
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Şimdi hatırlat.
Kendine gel. Yapma dedim bak. Ne oluyor lan? Tutun şunu. Bir tane de ben vurayım. Vurayım mı? Vurayım mı? Yok. Daha zamanı var. Şimdilik affettim. Biz burada barış için yaşıyoruz güzel çocuk. Tamam mı? Defol, gözüm görmesin, götür. Ya bu seninki de pek bir işe yaramıyor. Sen istersen değiştir bunu. Ay. Of.
Aa, sen burada mıydın?
Yo hayır, başka yerdeyim. Kör müsün? Buradayım işte.
Ne oldu suratına? Çarşamba pazarına dönmüş.
Çarşamba pazarı değil, daha çok perşembe pazarına benzedi.
Anlamadım.
Dayak yedim, dayak.
Bir de utanmadan dayak yediğini söylüyorsun.
Utanarak mı söyleyeyim? Amma tavuk vicdanlı şeysin be. Beni döveni sımsıkı tutsalardı ben de birkaç tane vururdum. Erkeklik öldü mü?
Zavallı Kadir amcacık. Gene ne oluyor?
İlham. Geliyor. Beni yalnız bırak. Peri. Kaçmasın.
Deli.
Deli.
Vallahi deli.
Vallahi deli.
Zır deli.
Zır zır deli.
Ay ölürüm vallahi. Allah'ın zavallısı. Ben sadece müziğine hayranım onun.
Fena halde kıl oluyorum herife.
Aman Bülent, lütfen budalalık etme. Şaban'ın kıskanılacak nesi var?
Biliyorum soytarının teki. Ama neden gidip öptün onu?
Gırgırımı geçiyorum ben.
Çeh! Gırgırına geçiyormuş. Bu işin gırgırı mı olur, laf? Ne de olsa erkek.
Ay o mu erkek? Zavallının teki.
Zavallı ha? Ben sana gösteririm zilli zarife.
Tır yarın sabah 8'de hareket ediyor. İçinde tam 200 milyon liralık deri var. Yolunu kesip malı taş ocağındaki depoya boşaltacaksın. Bu işi de yüzüne gözüne bulaştırırsan bütün adamlarını gebertirim, bilmiş ol.
Bu sefer başlarında ben varım. Merak etmeyin, her şey bir saat gibi işleyecek.
Belki işler. Tavuk vicdanlı herifler.
Hadi çocuklar! Hadi çocuklar, çabuk olun! Çabuk olun! İşler yolunda.
İsterse olmasın.
Çabuk olun çocuklar, elinizi çabuk tutun.
Düşman nakliye konvoyu bulundu. Teslim olun!
Aman kardeş! Bir yanlışlık olacak!
Parolayı söyleyin, yoksa hepinizi tararım.
Ayağının altını öpeyim kardeş! Bak dinle!
Ne? Parolayı bilmiyor musunuz? Demek ki siz casussunuz! Ateş! Düşman nakliye konvoyuna ölüm! El bombalarıyla hücum!
Ne oluyor ya? Nereden çıktı bu herif?
Ne bileyim ben?
Birinci bölük, süngü tak, hedef nakliye kamyonu, hücum!
Allah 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 Allah! Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ya, müneccim miyim ben?
Avcı uçaklara alçak uçuş, hedef nakliye kamyonu!
Eyvah, uçaklar geliyor. Bu eksikti. Allah kahretsin.
Birinci süvari alayı, hedef nakliye kamyonu, hücum!
Eyvah, süvariler geliyor, ezecekler bizi. Kaçalım!
Hadi kaçın! Koşun!
Geçmiş olsun.
Sağ ol komutanım, sağ ol.
Dalga mı geçiyorsun? Ne komutanı?
Estağfurullah komutanım.
Ne komutanı be? Ben figüranım. Tepenin arkasında film çeviriyoruz.
Ne filmi bu komutanım?
Filmin adı Casus Peşimizde. Hiç duymadın mı cahil herif? Sinemaya git, sinemaya. Çöz arkadaşını bakayım.
Allah cezanızı versin köpek herifler! Ulan soygunun yapıldığı yerde film falan çevrilmemiş! O it gene tongaya bastırdı hepinizi! Defolun ulan! Defolun hadi, gözüm görmesin! Bana bak! Bu beceriksizliklerine devam edersen zor veririm sana kızımı! Yıkıl karşımdan! Yıkıl hadi!